Başkanım.
Ay canım benim. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Eksik olma. Ay güzel kardeşim. Of ne güzel şeyler bunlar. Sağ ol.
Başkanım hoş geldin.
Eksik olmayın. Allah razı olsun.
Hoş geldiniz.
Aynen öyle. Hoş bulduk.
Seferihisar'da doğdu, kaymakçı'da oldu. Helal sana baba, Tunç Soyer baba. Yepten ablam geldim, Yepten ablam.
Nasılsınız, iyi misiniz? Sağ ol, sağ ol. Merhaba, sağ ol. Çok Sizler nasılsınız?
Merhaba abi.
İyi misiniz? Merhaba. Merhaba, merhaba. Nasılsın? Sağ ol, çok şükür. Siz de iyi misiniz?
Buyur başkanım.
Geldim abi.
Başkanım gelenler.
Bu iztaşıt denilen sistem sadece Türkiye için değil. Bak emin olun dünyada en güzel sistemlerden. Bu iztaşıt meselesini bütün İzmir'e yayacağız. Hem kooperatifler mağdur olmayacak, hem ESHOT mağdur olmayacak, hem vatandaş mağdur olmayacak. Çünkü ben bu işe çok inandım abi. Ben on sene Seferihisar'da belediye başkanlığı yaptım. dört senedir İzmir Büyükşehir Belediye Başkanlığı yapıyorum. İktidar belediyesi olsaydık neler yapacağımı da biliyorum. Benim sizden ricam, bizi iktidar belediyesi yapın kardeşim.
Yapacağız. Yapacağız.
Bizi iktidar belediyesi yapın, bak göreceksiniz.
Allah'ın izniyle.
O zaman neler olacak o zaman göreceksiniz. Çok seviyorum ben. Bu memleketi, İzmir'i, Kaymakçı'yı, Ödemiş'i, Beyda, hepsini çok seviyorum. Canavar gibi çalışmaya devam ediyoruz. on sekiz buçuk milyar liranın üzerinde yatırım yapmışız bak. Gerçekten ciddi yatırım, ciddi rakam bu. Hele bir de biz bir iktidar belediyesi olalım var ya.
İnşallah.
Bak ne diyorum size. Ben de sana söz diyorum kardeşim. Kaymakçı göreceksin. Bambaşka bir kaymakçı yaratacağız abi.
Yeni bir seçime giderken başımız dik olarak gideceğiz. Başkanımızın da kaymakçımıza, Ödemiş'imize vermiş olduğu bu güzel destek için hepimiz adına huzurunuzda kendisine il başkanım huzurunda çok çok teşekkür ediyorum.
Merhaba. Ha. Oy canım. Oy güzelim, ben de seni çok seviyorum. <laughs>
Sizi çok seviyoruz başkanım.
Ah canım, sağ ol, sağ ol.
Başarınız daim olsun inşallah.
Eksik olmayın.
Ayağınıza
Sağ ol, görüşürüz. Merhaba, nasılsınız?
Geldiniz başkanım.
Sağ ol, olmayın. Merhaba. Merhaba. Sağ ol. Eksik olmayın. Sağ ol. Merhaba canım. Ay güzelim benim. Merhaba arkadaşlar. Hayırlı akşamlar. Allah kabul etsin. Merhaba, merhaba. Merhaba kardeşim.
آله وصحبه أجمعين. لنا وارحمنا أنت مولانا وأنت لا إله إلا الله. أشهد أن محمد.